Bizim YouTube kanalımıza abone olup son dakika haberleri takip edebilirsiniz.
Konyada yangın faciası. 2 çocuk hayatını kaybetti. Yakınları sinir krizi geçirdi. Meram ilçesi Sahibata Mahallesi Dursun Sokak'taki 5 katlı binanın 1. katında oturan Suriye uyruklu ailenin evinde saat 16.00 sıralarında yangın çıktı. 6 çocuklu Feyyat ve Rıdal Salih çiftinin yaşadığı dairede çıkan yangın tüm evi sardı. İhbarla adrese polis, sağlık ve itfaiye ekibi sevk edildi. Ekipler evde mahsur kalan Salih çifti ile 10 ve 12 yaşındaki iki çocuğunu kurtardı. Alevler itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürüldü. İçeri giren ekipler çiftin biri bebek biri 3 yaşında olan iki çocuğunun cansız bedenine ulaştı. Çocukların yakınları sinir krizi geçirirken çiftin Mustafa, Abdullah, Muhammed, Gazel, Ahmet ve Emel adlı çocukları olduğu öğrenildi. Muhammed Salih'in işte olduğu belirlenirken yangınla ilgili soruşturma başlatıldı. 37 günlük Melisa bebeğin korkunç ölümü. Anne tutuklandı. Antalya'nın Alanya ilçesinde 37 günlük bebeği Melisa'yı oturdukları dairenin penceresinden atarak öldürdüğü iddiasıyla gözaltına alınan anne Melike Doğan tutuklandı. Olay dün sabah saatlerinde Hacet Mahallesi Keykubat Bulvarı'ndaki bir apartmanda meydana geldi. İddiaya göre Melike Doğan kızı Melisa'yı henüz bilinmeyen nedenle oturdukları ikinci kattaki dairenin penceresinden attı. Zemine düşen Melisa bebek ağır yaralanırken çevredekilerin ihbarıyla adrese polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Melisa bebek sağlık ekibinin müdahalesinin ardından ambulans helikopterle Antalya Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedaviye alınan Melisa bebek kurtarılamadı. Melike Doğan polis tarafından gözaltına alındı. Polis merkezindeki işlemlerin ardından bugün adliyeye sevk edildi. Doğan nöbetçi hakimlikçe tutuklandı. Melisa bebeğin cenazesi ilçenin Bayır mahallesinde toprağa verildi. Geçen yıl C.D ile evlenen Melike Doğan'ın Melisa'yı 10 Mart'ta dünyaya getirdiği belirtildi. Olaya ilişkin soruşturma sürüyor. Vatandaşa bunu yedireceklerdi. Baklava imalathanesinde iğrenç görüntü. Kutuları açan ekipler gözlerine inanamadı. Şanlıurfa'da baklava üretimi yapan bir işletmenin deposunda gerçekleştiren denetimde 11 ton küflenmiş ve kurtlanmış ceviz içi ele geçirildi. Tüketilmesi insan sağlığı açısından sakıncalı olan yaklaşık 11 ton bozuk ceviz içi imha edilmek üzere belediye ekiplerince kamyonlara yüklenerek depodan çıkarıldı. Şanlıurfa'da Zabıta ve Eyyübiye İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ekiplerince organize sanayi bölgesinde bulunan bir baklava imalathanesinde denetim yapıldı. Denetim sırasında yurt dışından ithal edildiği belirlenen ve hijyenik olmayan koşullarda depolanan Yüzlerce koli ceviz içi incelendi. Kolilerdeki ürünlerin büyük kısmının küflenmiş, güvelenmiş ve kurtlanmış olduğu tespit edildi. Tüketilmesi insan sağlığı açısından sakıncalı olan yaklaşık 11 ton bozuk ceviz içi imha edilmek üzere belediye ekiplerince kamyonlarda yüklenerek depodan çıkarıldı. Baklava imalatı yapan işletme hakkında yasal işlem başlatıldı. Sırrı Süreyya Önder'in son durumunu açıkladı. Meclis Başkanı Kurtulmuş Önder'in son sağlık durumu hakkında şunları söyledi. Bazı ümit verici gelişmeler olduğu görülüyor ancak nihai değerlendirmeyi yapacak olan biz değiliz, hekimlerdir. Temennimiz kısa sürede sağlığına kavuşması yönünde. Kendisini yakından tanıyan biri olarak vatanını seven iyi niyetli bir insan olduğunu söyleyebilirim. Şu anda bir bekleme süreci içerisindeyiz ve bu süreçte doktorlarımız elinden gelen tüm gayreti gösteriyor. Durumunun ciddiyeti devam etmekle birlikte olumlu sinyallerin varlığı hepimiz için bir umut kaynağı. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik ise yaptığı açıklamada duyduğu üzüntüyü dile getirerek şu ifadeleri kullandı. Hepimize geçmiş olsun. Sırrı Süreyya Önder'in yaşadığı sağlık sorununu büyük bir üzüntüyle öğrendik. Olay gerçekleştiği anda alanında en yetkin doktorlar gece yarısı hızla müdahale etti. Kendisi hala yoğun bakımda ve kritik süreç devam ediyor. Bizler de iyileşmesi için dua ediyoruz. Uzun yıllardır tanıdığımız güçlü bir karaktere sahip olan bir arkadaşımız. Hayatın zorluklarıyla mücadele etmiş bir insan. En büyük temennimiz bu süreci başarıyla atlatıp aramıza sağlıklı şekilde dönmesidir. Çelik ayrıca Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da süreci yakından takip ettiğini belirterek Önder'in Türkiye'de terörsüz bir gelecek için gösterdiği çabaların altını çizdi. Sayın Cumhurbaşkanımız durumu yakından izliyor ve geçmiş olsun dileklerini iletti. Terörsüz Türkiye hedefi doğrultusunda izlenen yol haritasında Sırrı Süreyya Önder'in önemli katkıları bulunuyor. Kendisi toplumlar arasında köprü kurabilen nadir isimlerinden biri. Bu süreçte en büyük arzusunun da bu çabaların devam etmesi olduğuna inanıyoruz. Biz de aynı titizlikle süreci sürdüreceğiz.